Portekiz'in başkenti Lizbon'dan gelen haberler oldukça kötü. Yağ, un ve şeker gibi ücretsiz temel gıda ürünleri alabilmek için binlerce yoksul sırada bekliyor. Gıda yardımı yapan bir yardım kuruluşu geçen yıl üç yüz bin kişiyi doyurmuştu. Ancak durum düzelecek gibi görünmüyor. Portekiz, Avrupa Birliği ve Uluslararası Para Fonu'yla müzakere aşamasında. Portekiz'in seksen milyar euroluk para yardımı alabilmesi için vergileri artırması ve harcamaları kısıtlaması gerekiyor. Vergilerin artırılması, maaşların düşürülmesi, sağlık ve sosyal harcamalarda kesintiye gidilmesi halkı nasıl etkileyecek?
Au Portugal, il y a vingt pour cent de la population, deux millions de personnes qui sont pauvres et qui vivent avec moins de quatre cents euros par mois.
Nüfusun yüzde yirmisi yani iki milyonu yoksullardan oluşuyor. Onlar ayda dört yüz eurodan daha az bir gelirle yaşıyor. İşte bu kişiler daha da kötü duruma düşecekler.
Ces personnes, elles vont vivre encore moins bien.
Augusta haftada bir kez kilisede yapılan gıda yardımından faydalanıyor. Daha önce bir restoranda garson olarak çalıştığı için ayda sadece iki yüz on altı euro emekli maaşı alıyor. Bu para sağlık harcamalarını, kirasını ve yemeğini karşılamaya yetmiyor. İflasın eşiğinde olan hükümet onu korkutuyor.
Ah, claro. Como é que se, se as coisas começarem a aumentar, pelo menos eles disseram que até o dia, que até o ano quinze ou dezasseis, que isto não vai haver melhoras nenhumas, só vai piorar.
Gelecek hakkında tedirginim. iki bin on beş iki bin on altı yılına kadar ekonomik durum konusunda iyileşme olmayacağını söylüyorlar.
Eu, eu não sei, sinceramente. Vamos passar a arranjar umas parras e andarmos de tanga na rua, porque roupa não se pode comprar, sapatos não se podem comprar.
İleride üzerimize giyecek bir şeyler bulamayabiliriz. Durum çok çok vahim.
Só assim, descalços e de tanga. Bom dia, obrigada a todos.
Halkın belini büken en büyük sorun katma değer vergisinin yükseltilmesi. Bu doğrudan günlük hayatlarına yansıyor. Ayın sonunu getiremeyenlerse soluğu gıda bankalarında alıyor.
Nós chamamos a nova pobreza. E, tem, e realmente tem sido as pessoas que anteriormente não necessitavam de ajuda e atualmente necessitam.
Yeni yoksulluk diye bir şey çıktı. Yardıma ihtiyacı olmayan bir kesim artık bu yardıma muhtaç durumda.
Porque as pessoas que sempre precisaram de ajuda continuam a precisar e vão precisar.
Şimdi tüm dikkatler bu yeni kavram üzerinde yoğunlaşıyor.
Agora, a questão são estas pessoas que nunca precisaram de ajuda e que precisam agora.
Portekiz'in önümüzdeki Haziran ayında erken seçime gitmesi bekleniyor. Ancak sol görüşlü partiler kemer sıkma politikası uygulamasına sıcak bakmıyor. Uzmanlar otoyol, hızlı tren ve pahalı konser salonları gibi büyük projelerde aşırı harcamalar yapıldığı görüşünde. Müzakereler kapsamında kamu yatırımlarının da kısıtlanması söz konusu. Ancak aşırı harcamalardan sadece hükümet sorumlu değil. İşin aslını borç danışmanı Natalia Nunes'tan dinleyelim.
İncelemelerimiz sonucunda hem kamu sektöründe hem de özel sektörde aşırı harcamaya gidildiğini gördük. Özellikle kamu sektörü iki bin on bir yılında yapılan maaş kesintilerinden etkilendi.
Burası da mali krizden en çok etkilenen ülkenin kuzeyindeki Porto kenti. Resmi rakamlara göre burada dört gençten biri işsiz. Gerçek rakamların daha da yüksek olduğu söyleniyor. Gençlerin iş bulamaması ise orta yaşlıların hiç iş bulamadığı anlamına geliyor. Douro Nehri'nin yakınlarında çalışan sokak satıcıları ise diğer Avrupa ülkelerine göç etmeyi planladıklarını söylüyor.
Ülkeyi terk ederek başka bir yerde yeni bir hayata başlamak çözüm olabilir. Ben de bu konuda ciddi ciddi düşünüyorum.
Portekiz'in sanayi bölgelerinde birçok metruk bina bulunuyor. Kapılarına kilit vuran üretim tesisleri ise krizin habercisi. Sorunların biri rekabet eksikliği, diğeri ise yanlış zamanlama. Zira siyasiler ve uzmanlar Portekiz'in Afrika ve Asya ülkeleriyle düşük maliyetli ürün konusunda rekabet edemeyeceklerini geç anladı. Orta ve Doğu Avrupa ülkelerinin birliğe katılmasıyla Portekiz bu ülkelerdeki ucuz iş gücünü kullanarak rekabeti artırdı. Euro'ya geçiş de köklü olmayan firmaları bir hayli zorladı. Rekabet gücü olmayan firmaların Euro bölgesinde ihracat yapması güç bir olaydı. Portekiz Tekstil Hareketleri Birliği Başkanı yeniden yapılandırma döneminin henüz tamamlanmadığını hatırlatıyor.
Portugal teve nos últimos anos alguma diminuição de trabalhadores no setor.
Son zamanlarda bu sektörde çalışanların çoğu işsiz kaldı.
Nós tínhamos, eh, no início dos anos noventa, cerca de trezentos mil trabalhadores diretos no setor.
Tekstil sektöründe bin dokuz yüz doksan yılında üç yüz bin kişi çalışıyordu. Şimdi ise bu rakam sadece yüz altmış beş bin. Gelecek yıllarda bu rakam giderek düşecek ama bu daha az hissedilecek.
Hoje temos cerca de cento e sessenta e cinco. Eh, prevemos que nos próximos anos possa haver alguma diminuição, mas já não será muito.
Fernando Gomez eski bir tekstil çalışanı. Arkadaşları ona kahraman gözüyle bakıyor. O yıllarca işçilerin hakları için mücadele etti. Görevinden ayrılmak durumunda kalan binlerce işçinin tazminat alabilmesini sağladı. Fernando tekstil sektörünü iflasa sürükleyen süreci anlatıyor.
Há milhares deles que não trabalham porque já acabaram o fundo de desemprego todo e continuam desempregados sem ter uma ajuda, num tostão de ninguém.
Binlercesi hala işsiz ve onlar kimseden yardım almadan yaşıyor. Portekiz seyir halinde olan kaptansız bir gemi gibi.
Andar à deriva, Portugal anda à deriva. É como um barco anda no, no meio do mar sem timoneiro, não sabe para onde é que há de ir, nem, sabe, nem sabem o que querem.
Siyasiler tam olarak ne istediklerini ve nereye gittiklerini bilmiyorlar.
Burası yirmi yıl önce Fernando'nun çalıştığı tesis. Bu kırık camlar bizi Çin mahallesine yönlendiriyor. Burası Çinlilerin işlettiği ve Avrupa ülkelerine ithalat ihracat yapılan büyük depolar. Portekiz'de tekstil krizi iki bin beş yılından sonra hız kazandı. Zira Avrupa Birliği kota sistemini gevşetince düşük maliyetli Çin ürünleri baş gösterdi. Çin depolarının bulunduğu bölgede Portekizlilere ait sadece bir toptan satış mağazası bulunuyor. Sorun nedir ve buna nasıl çözüm üretilebilir?
Devido à permissão da entrada de, dos produtos asiáticos de uma forma desmesurada, e a solução passa por aí, é fechar as fronteiras aos produtos asiáticos taxar, porque para podermos ser concorrenciais.
Sorun Avrupa Birliği'nin aldığı kararlarla ilgili. Asya ülkelerinden gelen ürünler kontrol edilmeden Portekiz'e giriş yapıyor. Bunu Portekiz kaldıramadı. Çözüm sınırları kapatmak ve Avrupa Birliği dışından gelen ürünlere yüksek vergi uygulamaktan geçiyor. İşte o zaman rekabet gücümüz artar.
Eu penso que, que temos que diminuir os impostos, temos que controlar as nossas fronteiras devidamente, tanto a nível portuário como aeroportuário.
Portekiz firmaları ve ürünleri için K D V oranı düşürülmeli. Sınırlar, limanlar ve havaalanları kontrol altında tutulmalı.
Tüm bunlara rağmen Avrupa Birliği içinde kota sisteminin uygulanması için hiçbir neden yok. Zira tüm dünyaya ürün ihraç eden Samelos firması gibi diğer üreticiler de bu durumdan memnun görünüyor. Onlar Çin'de bile paraya para demiyor. Bazı firmalarsa tasarımcı ve yöneticiler dışında şirketi Asya veya Afrika ülkelerine taşımayı uygun gördü.
To compete only with cost it's
Düşük işçilik maliyeti rekabet etmek için yeterli değil.
value on our products and to promote the image of the textile industry of Portugal.
Portekiz'in tekstil konusunda imajını yenilemek için katma değeri yüksek ürünler geliştirmek gerekiyor. Gelecek işte budur.
That's the future.
Portekiz zor günler geçiriyor. Ülke Mart ayı ortasında son yılların en büyük protesto gösterisine sahne oldu. Gösterilerse Facebook üzerinden planlandı. Elektronik postaları gönderen kişiye üç yüz bin cevap geldi. Hepsi de işsizliği protesto etmek için sokağa dökülmeye hazırdı.
It's very important to look at the past of European Union and to
Avrupa Birliği'nin kuruluşu döneminde dayanışmanın ne kadar önemli olduğunu hatırlamalıyız.
solidarity was important for the creation of European Union. So um, I see
Bu yüzden ileride de geçmişini hatırlayan bir Avrupa Birliği görüyorum.
uh, having in mind the past.
Gösterilere katılan bu sanatçılar kendilerini mücadeleci adamlar olarak adlandırıyor. Portekizliler ise seslerini dünyaya duyurmak için Eurovision şarkı yarışmasında onların halkı temsil etmesini istiyor. Devrimci şarkının ismi ise Mücadele Sevinç'tir.
There will be future demonstrations. It's a revolution of joy.
Bu sevinç ve iyimserlik içinde yapılan bir devrim.
It's an optimistic revolution.
Bu devrimde şiddetin yeri yok.
It's a non-violent revolution, and it's like a tsunami that will uh, that will uh, pass all over Europe.
Tüm Avrupa'yı saran ve etkisi daha sonra yok olacak bir tsunami gibi. Umarım bunun sonu gelir.
We hope.
De pouco vale a raiva para te ajudar. De noite ou de dia, a luta é alegria. E o povo avança é na rua a gritar.